Evet arkadaşlar, devremize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu çoklu LED devresiyle ilgili 3. uygulamamız olacak. 3. devre uygulamamız olacak. Burada bu 10 LED'imize potansiyometre bağlayıp bu potansiyometre ile bu LED'lerin açılıp kapanmasını kontrol etmeye çalışacağız. Ama ondan önce bir random fonksiyonu var. Random fonksiyonuyla biz LED'lerimizin rastgele açılıp kapanmasını kontrol edeceğiz. Oraya geçeceğiz. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, devremizi açıyoruz arkadaşlar. Devremize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önce rastgele bunu açıp kapatmayı deneyeceğiz. Rastgele fonksiyonu neydi? Random parantez içerisine koyacağımız değişken olacaktı. Bizim dizimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 eleman ve bu en fazla 9. indise kadar gittiği için biz buraya 10 yazacaktık. Bu ne demek? 0, 10 arası, 0, 10 arası sayı üret 10 hariç. Bu üretilen sayı değerlerini int rastgele sayım diyeyim eşittir randomdan üretilen sayı olsun. Benim yapacağım şey ne olacak? Buradan üretilen 0 ile 10 arası indis değerlerini diziden çağırarak LED'imi açmak. Yani digital write high. Neyi high konumuna getirecek? Bakıyorum. Dizim burada. Dizimin hangi indisi olacaktı? Şuradan ürettiğim sayı olacaktı. Açayım bakalım. Çalışalım şimdi. Gördüğünüz gibi hepsini bir anda açtı. Niye? Biz bir bekleme süresi eklemedik. Bekleme süresi ekleyelim. Aradaki farkı görmek amacıyla. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar rastgele ürettiği sayılar denk geldikçe bu LED'leri açıyor. Peki açtığı LED'leri bir de kapatsın. Çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz üzere herhangi bir LED'i 0 ile 10 arasındaki herhangi bir LED'i açıp 200 milisaniye sonra söndürüyor. Peki tamam. Bu 0 ile 10 arası üretiyordu. Yani 0 ile 10 arası değil de 5 ile 10 arası veya 3 ile kaç? 8 arası olsun. Onu istiyorum. Yapacağım şey yine kolay bir kod var. Şöyle random fonksiyonu bu sefer 2 değişken yazıyorum. 3 ve 8. Ne anlama gelecekti? 3 dahil 3'ten 8'e kadar. 8 dahil değil ama. Çalıştıralım. 3'ten 8'e kadar. 3 olduğunu nereden biliyorum? 0, 1, 2. 3 indis, 4 indis, 5 indis, 6 indis, 7 indis. 8 dahil değildi. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sayı üretecekti. Ürettiği sayılar hangisi? 3, 4, 5, 6 ve 7. Bunu hemen bir fonksiyon atalım. Elimizin altında dursun. Ne diyelim? Rastgele üret fonksiyonum olsun. G'si büyük olmuş. Şu ismin ikisinin de aynı olduğundan emin olmak için son halini kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Ve benim fonksiyonum şu anda şu haliyle çalışıyor. Ama hangisiyle çalışıyordu? 3'te 8, ben 3'te 8 değil de tamamını aktif hale getiriyorum. Tamamı şu anda rastgele bir şekilde açılıp kapanıyor. Peki devremize bir potansiyometre ekleyelim arkadaşlar. Potansiyometreye göre biz devremizi potansiyometreyi kullanacağım için potansiyometreyi burada input olarak alıyorum. Sonra loop'un içerisine geliyorum. Şu rastgeleyi şu an için kullanmayacağım. Onu bırakalım burada. Şimdi potansiyometreden biz 0 ile 1023 arası değer alacağız. Burada ise 10 ledimiz var. 1023 bölü 10. O zaman her eleman için bizim 102 sayı üretildikçe sonraki, sonraki, sonraki LED'e geçmemiz lazım. Hemen ilk okumamızı yapalım. Int pot değeri eşittir analog read A0 bacağındaki pot değerini oku. Bu okuduğum değeri kaça bölmem gerekiyordu? Int pot değeri eşittir önceki pot değerini 102'ye bölecektik. Niye 102'ye bölüyoruz? Çünkü 1023 sayısı, 1023'e kadar olan sayı 10 LED için çalışacak. Basit bir matematiksel işlem şeklinde bunu yapıyoruz. Tamam. Biz bunu şimdi 0 ile 10 arası bir değere dönüştürdük. Bu dönüştürdüğümüz değere göre ne yapacağız? Diyeceğiz ki for, çünkü mesela 5 geldi, 0'dan 5'e kadar, 6 geldi, 0'dan 6'ya kadar, 7 geldi, 0'dan 7'ye kadar bizim bütün ledleri açmamız lazım. Çünkü pot değerine göre bunu ayıracağız. For i eşittir 0'dan i küçük eşittir. Hangi değer? Pot değeri. Yani benim ürettiğim 0 ile 10 arasındaki değer oluncaya kadar i'yi arttırırken ne yap? Şuradaki elemanı alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bu da ne yapacak? Rastgele artık olmayacak. Burası i olacak sırayla sıfırdan pot değerine kadar olacak. Buradaki int pot değerini silmemiz lazım. Noktalı virgül ekliyoruz çalıştırmadan önce arkadaşlar. Evet, şu anda pot değerimiz en düşük seviyede olduğu için bize neyi veriyor? İlk LED'i yakıyor. Ben yavaş yavaş bunu artırıyorum. En sona gittiğim zaman bütün ledleri açmış oluyor. Peki bunu aşağı doğru getireyim. Evet, hiçbir sönmedi. Niye? Çünkü biz sönme kodunu yazmadık. Hemen gelelim. Sönme kodunu da şuraya ekleyelim. Sönme kodu ne olacak? Diyeceğiz ki eğer mesela o pot değerini bir kere açtı, ondan sonra aşağı düştü. Onunla ilgili bir sorun varsa ne yapacağız? Onu deaktif hale getirmemiz lazım. Buradaki o zaman for yapısını nasıl kullanacağız? Az öncekinin tam tersi şeklinde kullanacağız. Nasıl kullanacağız arkadaşlar? Bu sefer de en fazla 10'a kadar gidecekti ya, indis değeri en fazla 10'du. Ondan bu sefer bu pot değerinden büyük eşit olduğu müddetçe i'yi azaltmasını isteyeceğiz. Yani ne olacak şimdi? Mesela bizim pot değerimiz 6 geldi. Bizim hangilerini yapmamamız lazım? En fazla 6'ya kadar. 7, 8 ve 9'u iptal etmemiz lazım. 7, 8 ve 9 diyoruz ki 10'dan pot değeri kaçtı? 6.
O zaman şu eşitliği de kaldıralım. 10'dan 6'ya kadar o değerleri yavaş yavaş söndür. Deneyelim. Açıyorum yavaş yavaş. Benim ledlerim sırayla en son sayıya kadar açıldı. Şimdi bunları bir de kapatmaya çalışayım. Yani daha doğrusu potumu düşüreyim. Bakalım bunlar kapanacak mı? Evet, şu anda kapandıklarını görüyoruz. Ve böylece gerekli bütün işlemlerimi yapmış oldum. Bunu da hemen bir fonksiyona atalım. Yine elimizin altında olsun. Çalıştırmak istediğimiz zaman çalıştıralım. Void pot kontrolü diye şöyle açalım. Pot kontrolü fonksiyonum da şu anda burada aktif. Evet, gördüğünüz üzere istediğim gibi kontrol edebiliyorum. Rastgelemi açayım. Potum çalışmasın. Aradaki farkı göreyim.